Şeker hastalığının belirtileri nedir? Eğer çok su içmeye başladıysanız, çok idrara çıkıyorsanız, kontrolsüz bir kilo kaybınız varsa, bulanık görüyorsanız, baş ağrıları çekiyorsanız, huzursuzluğunuz, uyku düzen bozukluğunuz, gece sık idrara çıkmanız söz konusu ise ya da yolunda gitmeyen bir şeyler varsa, örnek yaralarınız yeterince hızlı şekilde iyileşmiyorsa eskiye göre kendinizde şeker hastalığından şüphelenebilirsiniz. Hatta çok önemli başka bir ayrıntı, özellikle erkekler için bu uyarı. Eğer iktidarsızlığınız var ise bu bile şeker hastalığının ilk belirtisi olarak karşınıza çıkmış olabilir. Bu şikayetleri olan insanlar açken parmak uçlarından şeker ölçtürsünler. Bir de ilk lokmalarından, yani sofraya oturdunuz, ilk lokmayı ağzınıza aldınız, saatinize baktınız, İlk lokmanızdan 2 saat sonra şekerinizi ölçtürün. Açlığınız 126'yı geçmişse, tokluğunuz 200'ü geçmişse şeker hastalığı var demektir. Lütfen hemen uzmanına bu konuyu götürün.